Şimdi sol kanattan oyunun yönünü değiştiriyoruz. Kaan Ayhan pas verebileceği bir arkadaşını arıyor.
Bir türlü kendimi anlatamıyorum Osman.
Döndü dolaştı baktı.
He? Evet. He? Yürü be!
İşte Oğuzhan. Oğuzhan gidiyor. Vur. Vurdu. Out.
Yürümek?
Oğuzhan kaçırdı.
He, aslında o anlamda yapıyorum ama Matmazel beni anlamıyor.
Kim?
Matmazel.
Ha. E anlamaz tabii oğlum yani kadın Fransız kalıyor yani bir yerde.
Verdi pasını Cenk. Cenk vurdu.
Ulan da kaçar.
Kaçıyor Osman. Benden sürekli kaçıyor. Ne yapacağım ben?
Hadi buyur kırmızı kart ya. Allah'ım ya.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Bana sürekli kırmızı kart gösteriyor. Çok doğru bir tespit.
Al bitti işte. Ne yapalım? Rövanşa bakacağız artık. Önümüzdeki maçlara bakacağız yani.
Öyle mi dersin? Sonuçta daha hiçbir şey bitmiş sayılmaz değil mi?
E tabii yani oğlum. <laughs> Biz daha bitti demedik lan.
Sana çok imreniyorum Osman. Hiç vazgeçmiyorsun. Kimseyi dinlemiyorsun.
Şimdi tabii Altancığım sen biraz yapı olaraktan böyle biraz narin, biraz kibar bir tipsin yani.
Evet, çok hassas bir insanım. Matmazel'e de hep o hassaslıkla yaklaştım ama olmuyor.
İşte yanlış yapıyorsun Altancığım. Şimdi tamam kadınlar narindir, kadınlar çiçektir falan ama yani yeri geldi mi de masaya yumruğunu vuracaksın yani.
Evet, yumruğumu vuracağım.
Lan tamam oğlum bu masaya değil lan. Şey yapma şimdi. Yani ben böyle istiyorum, böyle olacak diyeceksin, olacak, bitti.
Şş, bu daha böyle ilk günden seni bırakıp giderse bunun sonrası ne olacak kızım ya?
Yok baba, o sen şu an buradasın diye bıraktı gitti beni. Yoksa bırakmaz o beni böyle.
Ha, iyi vallahi ben bilmem. Bence sen daha bunun yularını hemen şimdiden gevşetme.
Yok sen hiç merak etme. O benden izinsiz adım atamaz, adım.
Misal ben şimdi buraya gelirken dedim ki ben çıkıyorum kızım dedim. Bu hemen başladı. Ya işte nereye de bu saatte de ya ben kaç oldu da saat işte kaçta gelin dedim hop bir dakika ya. Bir dakika ya. Herkes dedim yerini bilecek, haddini bilecek dedim. Ben dedim bu evden kaçta istersem çıkarım, kaçta istersem de geri gelirim dedim o kadar.
Hele böyle bir şey kalkışsın, onu fitil fitil burnundan getiririm ben.
Korkar benden yani. Öyle. Saat kaç bu arada ya bakayım. Oo. Şefim, şefim hesabı getirsene bize hesabı. <clears throat> Evet ne diyordum ben? Ha, onu diyorum. Ben ne dersem o olur. Bitti.
Benim sözümden çıkamaz o. Hem bana hayır da diyemez zaten.
Hayır demeyi bileceksin. Biraz öğren bunları Altancığım. Bak sana altın değerinde bilgiler veriyorum yani. Bunları kazı beynine.
Evet, dinliyorum.
Şimdi bir de kadınlara yüz vermeyeceksin. Bak bu çok önemli.
Evet, yüz vermeyeceğim.
Tabii ya. Çek kendini. Sen bir kendini çek. Bak o zaman o nasıl fır fır pervane oluyor.
Evet, çekeceğim kendimi.
Başlangıçta onlar caz yapar ama en nihayetinde o oyun havasına da döner, alaya da döner yani. Sen yeter ki tavrından dönme.
Evet, dönmeyeceğim.
Ağırlığını koyacaksın oğlum. Öyle eğilip bükülmek yok. Bakma sen yani, kadınlar aslında maço erkeklerden hoşlanır yani. Sert olacaksın ya.
Evet, sert olacağım.
Ama o kadar da sert olma. Tamam. Alttan.
Ben sert erkeğim Osman.
Alttan. Cığım. Bak sana sert bir tokat atacağım şimdi, o olacak. Uyandıracağım milleti, bana patlayacak yine kabak ya.
Ay, ay, bu ne hal?
Heh, madam. Emaneti ben sevabına tuttum getirdim, artık gerisi sizde. Hadi iyi akşamlar, kolay gelsin.
Ay, dur hadi, dur, dur. Allah Allah be, dur. Yürü, düzgün yürü, düzgün. Ay.